Kaçmış?
Kız on altıya on üçe vallahi düşer bayılırsın yani limonlu su.
Yok yok kızım sen panik olma, o düşer.
Kız nasıl düşer, kendi kendine mi düşer sen de yani?
Tamam kızım sen korkma. Aa.
Aa, kız ne bu, sen ne giydin? Neslihan karısı zorla mı giydirdi?
O bana zorla bir şey yaptıramaz. Hatta hiç kimse yaptıramaz.
Aa!
Gel bakalım gel. Gel gel. Bak.
Ay! Ay anneciğim kim gelmiş? Kimler gelmiş, kimler gelmiş? Aman aman Yusuf Beyler gelmiş. Anneciğim sen neredeydin sen? Ha? Sen neredeydin? Kaçtın da döndün mü sen? Ha? Oh! Ayama bak görüyor musun? Her şerde bir hayır işte. Sen de iş buldun kendine.
Öyle oldu vallahi, denk geldi. Ya biz tanışmadık. Ela ben.
Çiçek bende.
Atiye.
Hacer de değil mi?
Evet merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
İnşallah seversin burayı, mutlu olursun.
Aynen. Bak bize çok mutluyuz.
Ya bunlar da benden önceki kızın kıyafetleri. Ne yapacağımı bilemedim.
Ha. Ee, yani tabii şimdi Gülseren attırmak istemiştir kocasının kırdığı cevizleri. Ne?
Atiyeciğim az konuş.
Ne?
İlişkilerim vardı.
O kadar basit değil. Derinin bu siteye neden geldiğini bilmiyorsunuz.
Neden geldi?
O bende kalsın. Ama size söyleyeyim. Atahanların evinde hiç kimse göründüğü gibi değildir. Özellikle de Yiğit Bey. Dikkatli olun.